Doktor Versios kanalından hepinize hoş geldiniz diyorum ve kanalımızın ilk videosuyla karşınızdayız. Bugün son zamanlarda edindiğim dolma kalem merakımın bir ürünü olan bir kalemi inceleyeceğiz. Serimizde birçok kalem olacak. Birçok başka konudan bahsedeceğiz. Mürekkeplerden bahsedebiliriz. Kalemlerden bahsedebiliriz. Yeri gelir tıpla ilgili konuşabiliriz. Yeri gelir oyun hakkında konuşabiliriz. Herhangi bir şey, her şey yapabiliriz. Tamamıyla karantina zamanında evde yaptığım bir çılgınlık olarak kanalımızı açtık. Bugün bu kalem incelemesiyle başlayacağım. Olur da karantinada benim gibi deliren ve başka şeylere, internet alışverişine sarmak isteyen insanlar olursa diye güzel bir hobi. Çok da pahalı para harcamanıza gerek yok. Ama çok keyif verici bir hobi. Şimdi bugün inceleyeceğimiz kaleme biraz yakından bakalım. Gözü gözüktüğü üzere çok güzel böyle bir metal bir kalem. Alüminyumdan yapılmış. O kadar fazla ağır değil. İnce bir kalem. Elinize oturan bir kalem. Kalem markası Hongdian beş yüz yirmi beş modeli. Bu kalem birazcık bir tabii Çin ürünü bir kalem. Güzel bir Çin markası aslında. Ünlü bir marka. Black Forest gibi başka modelleri de var bu kalemin. E, bu kalemin çok bariz bir şekilde Lamy Studio'ya çok andırdığını, çakması demek istemiyorum ama çok esinlenildiğini söylemekte herhalde bir yanlış hissetmem. Lamy Studio'ya çok benziyor. Tabii Lamy Studio bin küsür liralık bir kalemlere, kalem fiyatlarına ulaşmışken artık bu kalemi AliExpress gibi ya da diğer Çin alışveriş mağazalarından doksan lirayla yüz elli lira arası fiyatları değişen fiyatları alabiliyorsunuz. Kalemin metal bir ön ucu var. Bir güzel klips var üzerinde. Klipsi çok sert değil. Yani yine yani orta sertle diyebilirim ama yine gömlek cebine kolay girebilir. Yine arkası böyle çelik renkte gözüküyordur. Rengi yeşil rengi var, mavi rengi var, kahvesi var, bordosu var. Çok çok renk olarak çok hoş bir kalem. Çok güzel de renkleri, yani mürekkep renkleriyle eşleştirebiliyorsunuz. Mesela ben şu an bu kalemin içinde Pelikan'ın dört bin bir serisinin Königsblau Royal Mavi dediğimiz, Royal Blue dediğimiz rengi, e, mürekkebi içinde var. Bu mürekkebi de inceleriz yarın öbür gün. Türkiye'de çok sık kullanılan bir fiyat performans mürekkebi olarak. Şöyle kutusu da şöyle. Güzel mürekkeptir. Bunu da bir gün inceleriz. Bugün kalemden bahsediyoruz. Çok uzun tutmayacağım videoyu. Kalemin kapağı çevirmeli değil. Takmalı çıkartmalı şekilde. Ve çok tok ve güzel bir, bakın güzel şöyle bir çok güzel bir tok ses geliyor.
Ya bu ses çok güzel gerçekten. Çok güzel bir his var. Tutma kısmı çok güzel. Hafif böyle kendisinden hafif böyle çizikli çizikli geliyor gibi ve çok hoş aslında bu. Ee, kalemin nib dediğimiz e, uç kısmına baktığımız zaman bu aslında bir bükük uç. Buna fude nib de diyorlar. Bakın gözüktüğü üzere bir, bir ucunda bir eğim var aslında. Bu kalem aslında bir kaligrafi kalemi gibi. Çelik, bu arada çeliktir uç. Ve bu, bu F ucu bu arada. F e, boyutunda bir inceliğinde bir uç. Bu kalemin şöyle bir güzelliği var. Bu kalemle farklı, yani çok majör olmasa da farklı kalınlıkta çizgiler elde edebiliyorsunuz. Mesela şöyle bir çizgi yaparken biraz daha dik kullanırsanız ya da biraz daha bakın yukarıdan aşağı çekerken yan tutup çektiğimde ince, ama şöyle yan tuttuğum zaman kalın. Yukarıdan aşağı ince ama alta bastırıp o açıyı yakalarsam kalın renkte, kalın kalın, yani farklı kalınlıklarda elde edebiliyorsunuz çizgilerinizi. Ve bu da yazı yazarken mesela şöyle ne yazalım? Bu kalem Hongdian beş yüz yirmi beş. Kalem çok çok fazla ses çıkartmıyor yazarken ama tabii kullandığım en böyle en kaymak gibi, en tereyağı gibi kalem ucu değil. Ee, yine azıcık bir sürtünme hissediyorsunuz kalemde. Ama onun dışında yani o kadar da fiyatını göre, özellikle fiyatına göre düşündüğümüz zaman e, güzel bir kalem. Ee, sesi geliyor mu bilmiyorum. Birazcık sesli bir kalem olduğunu söyleyebilirim fiyatına göre. Ee, ucun inceliği F demiştim. E, F'ye göre gerçekten ya F, F medium arası yazıyor aslında. Ama bu tabii bir eğik uç olduğu için ucun durumuna ve pozisyonuna göre farklı kalınlıklar elde edebiliyorsunuz duruma göre. Bunun aynı zamanda bir E F'si de var bu kalemin beş yüz yirmi beşin, ama E F'sinde bir fude, yani bir eğik uç dediğimiz, e, bent uç dediğimiz ya da İngilizce, e, bir durum yok. E, kalem onun dışında iç aksamını göstermek gerekirse kalem bir konvertörle geliyor. Gördüğünüz üzere bu konvertör nasıl çalıştığını yine kanalın diğer videolarında anlatırım. Genellikle şişeye takıp, çevirip, akıtıp çekme üzerine bir sistem var burada. Ha, ben nasıl dolduruyorum derseniz onu da yine bir sonraki videoda anlatırım. Ben yine şırıngayla dolduruyorum. Daha az kalemi pisletiyorsunuz. Böylelikle şırıngayı, şırıngayı buradan, e, mürekkebi çekip konvertöre doldurabiliyorsunuz. Aynı şekilde burada kartuşları da böyle doldurabilirsiniz.
Kalemin kağıttaki performansına gelmek gerekirse biliyorsunuz uçlar ne kadar ince olursa o kadar az arkaya geçer. Çünkü az mürekkep kağıda veriyorsunuz. Fakat bu uçta, e, bu uçta şöyle bir durum var. Bu uçta eğer fazla bastırmazsanız, fazla bastırmazsanız arkaya çok geçmiyor. Mesela şuraya yazalım bir şeyler. Ben Berk Köseoğlu ve kanalıma hoş geldiniz. Çok zorlanmadan, çok bastırmadan, çok o Fude'nin çok o mürekkep akıtan kısmını o kadar da üzerine gitmeden. Bu kalemde çünkü açı yakalamak çok önemli. Güzel bir açıyla yakarsanız fazla mürekkep veriyor. Daha dik tutarsanız az mürekkep veriyorsunuz kağıda. Böyle baktığım zaman yani bu ortalama bir fotokopi kağıdı ve arkaya hiç geçmediğini söyleyemem. Yani hiç geçmesini istiyorsanız, ben öğrenci adamım. Ben mesela nasıl söyleyeyim, şu tarz Rhodia gibi daha böyle pahalı defterler, daha arkaya geçirmeyen kalın kalın kağıtlar kullanmak istemiyorum. Daha basit kağıtlar kullanmak istiyorum ve çift tarafta kullanmak istiyorum derseniz E F uç almanızı tavsiye ederim. Fude'de olması mümkünse, bükük olmasın. Hafif bir arkaya geçmede var. Ama onun dışında çok güzel bir kalem. Yanınıza taşımak için çok şık bir kalem. Alüminyum, plastik değil. E, AliExpress'ten sipariş verdim. Yaklaşık üç hafta bir ay gibi bir sürede elime ulaştı. E, doksan beş lira gibi bir fiyata aldım ben aldığım zaman da, ama dolar kurundan dolayı fiyatlar çok oynuyor. Evet, beş yüz yirmi beş böyle bir kalem. Umarım beğenmişsinizdir.